Auxiliary verb shall, should. İngilizce'de shall, should yardımcı fiilinin kullanımı. Shall yardımcı fiili gelecek zaman cümlelerinde I ve we zamirleriyle kullanılır. Hemen hemen tüm yardımcı fiillerde olduğu gibi kök halinde to'suz kullanılır. Özne ile üstten tırnak iki L şeklinde kısaltılabilir. Not ile kısaltılmış şekli shan't'tır. I shall join you. Size katılacağım. We shall be back in a week. Bir hafta içinde döneceğiz. I shall discuss it with you later. Bunu seninle daha sonra tartışacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, özne sadece ve I ve we shall ile kullanılıyor. We shall see you next Saturday. Seni gelecek cumartesi göreceğiz. Böyle bir yapıda shall yerine will kullanılırsa fiili yapmaya niyetli, daha istekli olunduğu anlamı verilmiş olur. I shall study for the exam. Sınava çalışacağım. I will study for the exam dediğim zaman Türkçe karşılığı yine sınava çalışacağım ama daha kararlı ve istekli olunduğu anlamı veriliyor will ile. I shan't go to the supermarket. Süpermarkete gitmeyeceğim. I won't go to the supermarket dediğim zaman ise daha kararlı ve istekli olunduğu anlamı veriliyor. Fakat pratikte genellikle shall yerine will kullanılır arkadaşlar. Shall I yapısına bakalım. Sadece fikir ve istek sorma için I ve we zamirleriyle shall kullanılması zorunludur. Shall I wait for you? Seni bekleyeyim mi? Shall I open the window? Pencereyi açayım mı? Where shall we go? Nereye gidelim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fikir ve istek sormada I ve we zamirleriyle will değil shall kullanıyoruz. Shall we go to the park? Parka gidelim mi? How shall we respond? Nasıl cevap verelim? Yukarıdaki cümlelerde gelecek zaman değil, şimdiki zaman anlamı vardır. Shall, I ve we dışındaki özneler ile kullanılırsa bir emir, tehdit veya vaat ifade eder. You shall have a new house. Yeni bir eve sahip olacaksınız. Bu vaat cümlesi. You shall be punished. Cezalandırılacaksın. Tehdit cümlesi. He shall be brought into court. O mahkemeye getirilecek. Emir cümlesi. Gördüğünüz gibi shall'i diğer e, öznelerle, I ve we dışındaki diğer öznelerle kullandığım zaman emir, tehdit veya vaat cümleleri kuruyorum. They shall not touch the products. Ürünlere dokunmayacaklar. Emir cümlesi.
Should'a bakalım. Shall'in geçmiş zaman hali should'dur. Bu şekliyle hemen hemen yalnızca nakledilen söz yani reported speech cümlelerinde kullanılır. I shall sell the car. Arabayı satacağım. He said he should sell the car dediğimde arabayı satacağını söyledi anlamında. Gördüğünüz gibi geçmiş zaman cümlesi olduğunda shall, should oluyor. Shall we clean the house? Evi temizleyeyim mi? They asked if they should clean the house. Evi temizleyip temizlemeyeceklerini sordular. Gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar nakledilen söz reported speech olduğu için shall yerine should kullanıyorum. Shall ile fikir sorma için yapılan cümlelerde shall yerine should kullanılabilir. Shall we go out for dinner? Akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi? Should we go out for dinner dediğimde de yine aynı anlamı veriyor. Where shall I drop you off? Seni nerede bırakayım? Ya da where should I drop you off? Yine aynı anlamı veriyor. Shall ile should nerede aynı anlamı veriyor? Fikir sormak için yapılan cümlelerde. Should, bir şeyin yapılmasının doğru, makul ve görev gereği olduğunu ifade etmek için kullanılır. Bu şekliyle ought ile aynı anlamdadır. You ought to respect his opinion. Onun fikrine saygı duymalısın. You should respect his opinion dediğimde de yine aynı anlamı veriyor. He should get a job. O iş bulmalı. You should apologize for being disrespectful to her. Ona saygısızca davrandığın için özür dilemelisin. He should talk to her if he wants to. Eğer istiyorsa onunla konuşmalı. They shouldn't make noise in the classroom. Sınıfta gürültü yapmamalılar. She should see a doctor. O bir doktora görünmeli. You should take these pills every day. Bu hapları her gün içmelisin. He shouldn't tell the police anything. O polise hiçbir şey söylememeli. Should have ve fiilin üçüncü şeklinin bir araya gelmesine oluşan yapıya bakalım. Bu yapı ile yapılması gerekirken yapılmamış, gerçekleşmemiş bir eylem ifade edilir. You should have called first. Önce aramalıydın. Ama aramadın anlamında. He should have come sooner. Daha önce gelmeliydi ama gelmedi anlamında. They should have told us. Bize söylemeliydiler ama söylemediler anlamında. She should have informed me. Beni bilgilendirmeliydi ama bilgilendirmedi anlamında. Shouldn't ve have ve fiilin üçüncü halinin bir araya gelmesine oluşan yapıya bakalım. Bu yapı ile yapılmaması gerekirken yapılmış, gerçekleşmiş bir eylem ifade edilir. Örnekler: I shouldn't have lost my temper. Kontrolümü kaybetmemeliydim ama kaybettim anlamında.
You shouldn't have acted this way. Bu şekilde davranmamalıydın. He shouldn't have made fun of her. Onunla alay etmemeliydin. Etmemeliydi. We shouldn't have spent all our money. Tüm paramızı harcamamalıydık. That, boşluk ve should kullanılan yapıya bakalım. Bazı eylemlerin yapılması gerektiğini bildiren belirli fiillerle birlikte that, boşluk, should yapısı çok sık kullanılır. Bu fiillerin başlıcaları insist, agree, suggest, recommend, order, command, demand, advise, propose'dur. Örnek, He insisted that we should go with him. Onunla beraber gitmemizde ısrar etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, that'ten sonra özne gelmiş we, sonra should geliyor. Ve verdiği anlam ne arkadaşlar? Onunla beraber gitmemizde ısrar etti. He insisted that we should go with him. Yapılması gereken bir eylemden bahsediyor. I recommended that he should sell the house. Evi satmasını tavsiye ettim. He agreed that the house should be cleaned first. Önce evin temizlenmesine razı oldu. The greengrocer advised that the oranges should be kept in the fridge. Manav portakalların buzdolabında muhafaza edilmesini öğütledi. The commander ordered that the soldiers should leave the town in a week. Komutan askerlerin bir hafta içinde kasabayı terk etmesini emretti. I proposed that we should share the money. Parayı paylaşmamızı teklif ettim. They demanded that the president should resign. Başkanın istifa etmesini talep ettiler. The teacher suggested that the students should study harder. Öğretmen öğrencilerin daha çok çalışmalarını önerdi. In case boşluk should yapısına bakalım. In case ile should beraber kullanıldığında ihtimal cümleleri kurulabilir. Bu yapıdaki ihtimal çok düşük, zayıf bir ihtimali belirtir. Örnek: Take your raincoat with you in case it should rain. Belki yağmur yağar diye yağmurluğunu al. Drink some water in case you should get thirsty. Belki susarsın diye biraz su iç. Yukarıdaki cümleler ihtimalin düşük olduğunu ifade eder. Eğer normal bir ihtimal söz konusu ise should kullanılmaz. Take your umbrella with you in case it should rain. Belki yağmur yağar diye şemsiyeni al. Düşük ihtimal, should kullandık. Take your umbrella with you in case it rains dediğimde Türkçe olarak belki yağmur yağar diye şemsiyeni al karşılığı ama normal bir ihtimalden bahsetmiş oluyorum. Çünkü should kullanmadım. Sadece in case kullandım.
If I were you, boşluk should yapısına bakalım. If I were you'nun Türkçe karşılığı senin yerinde olsaydımdır. If I were you, I should stay away from that woman. Senin yerinde olsaydım o kadından uzak dururdum. If I were you, I shouldn't waste my time with computer games. Senin yerinde olsaydım bilgisayar oyunlarıyla vaktimi boşa harcamazdım. Why, how, boşluk should yapısına bakalım. Bu yapı ile bir eylemin veya durumun nasıl gerçekleştiğini bir türlü anlayamama şaşkınlığı ifade edilmiş olur. Örnek: How should I know where he is? Nerede olduğunu nereden bileyim? Why should I help her? Neden ona yardım edecekmişim? Why should I give you my car? Neden sana arabamı verecekmişim? That boşluk should yapısına bakalım. It is, it was şeklinde başlayan cümleler ile birlikte surprising, interesting, absurd, better, ridiculous, natural gibi sıfatların kullanıldığı bir kişinin bir eyleme veya olaya gösterdiği tepkiyi ifade eden cümlelerde that boşluk should kullanılır. Örnek: It is natural that you should be angry with your father. Babana kızgın olman doğaldır. It is better that you should respect your wife. Karına saygı göstermen daha iyidir. It is amazing that you should join us with at the picnic. Piknikte bize katılman şaşırtıcı. It is ridiculous that we should try to defend him. Onu savunmaya çalışması gülünç. Thanks for watching.